Split ve join metoduna bakacağız. İlk split ile başlayalım. Nedir bu split metodu? Elimizde bir string var ve ben bunun belli bir paterne göre eleman eleman bölmek istiyorum. Ne demek bu? Merhaba nasılsın yazmışım. Ortada boşluk var. Ben Python'a şunu demek istiyorum. Boşluk gördüğün yerde liste yeni bir eleman olarak ekle bunları. Mesela s merhaba nasılsın? S nokta split boşluk, bakın burada boşluk diye belirtiyorum. S nokta split boşluk yap dediğim zaman bana merhaba nasılsın diye iki tane eleman döndürmüş oluyor. Olan şey şu. Sen karakterlere bak. Ne zaman boşluk karakteri gördüysen ondan öncekileri bir eleman diye yaz. Ondan sonrasını öbür eleman diye yaz. Burada bir boşluk daha olsaydı 3 tane eleman döndürecekti. Merhaba nasılsın? Soru işareti. Ne zaman boşluk görürse yeni bir eleman ekliyor liste. Split'in yaptığı şey bu. Stringleri belli bir paterne göre liste dönüştürmek ve listin elemanları da orada belirttiğimiz kritere göre öncesi bir tane daha gördü, o bir tane daha gördü, tamam. Böyle böyle giderek bölmesi. Hiçbir şey yazmazsam da aynısını alıyorum. Çünkü split metodu default olarak boşluğa göre bu eleman eklemeyi yapıyor. Sadece boşluk olması lazım değil. Mesela elimde limon virgül, portakal virgül, elma diye string var. S2 nokta split dediğim zaman bakın bütün hepsini döndürüyor. Çünkü arada boşluk yok. Bütün string'in, yani bütün bu yapıyı bir eleman olarak döndürüyor. Çünkü aralarında boşluk yok. Ben bunu virgüle göre bölmek istiyorsam 3 elemanım olacaktı. Boşluğa göre bölmeye çalıştığımda tek bir eleman, çünkü hiçbir yerde boşluk yok. Bir bütün olarak görüyor. Ben bunu virgüle göre böl deyince, split yap deyince bana limon, portakal ve elmayı döndürmüş oluyor. Virgülü döndürmedi. Bakın bu listin elemanlarını ayıran virgül. Neye göre ayırmayı yapıyorsanız o şeyin içerisinde, en sonki yapının içerisinde burada var olmamış oldu. Mesela virgüle göre böldüm. Limon, yeni eleman, portakal diye gitti. Virgüller çıkmadı. Join'i tam tersi, yani şeyden listen string'e gitmek olarak düşünebilirsiniz. Yapılan şey şu olacak. Mesela elimde limon, portakal, elma diye bir şey var. Bu şunu diyeceğim. Ben bu elemanların arasına nasıl bir yapı koyayım mı yazıyorum buraya. Nokta join listemi yazdığım zaman listenin elemanlarının arasına bunu koyarak string'e dönüştür. Bakın split string'den liste gidiyordu. Join listen string'e gidecek.
Tam tersi mantık. Virgül nokta join L dediğim zaman L'nin, bir şunu çalıştırmamız lazım. L'nin elemanları arasına virgül koyarak bana bir string olarak döndürmüş oldu. Başka bir şey de yazabilirdiniz. Burada bu arada hiçbir şey güncellemedi. Sadece bunu bir şey olarak döndürdü. Ben hani bunun değerini bir yerde tutmak istiyorsam şöyle yazacaktım işte. Diyecektim ki mesela S eşittir falan diyecektim. Artık ben S'yi bana döndür deyince bunu bana verecekti. Bir şeyi bir daha sonra kullanacaksak eşitlememiz lazım. Diyelim ki elemanları arasına şey koymak, tire koyarak şey yapmak istiyorum ben. String yapmak istiyorum. Limon, portakal, elma oluyor. Hadi başka bir şey yapalım. Mesela ne yapalım? Slash koyalım. Limon, portakal, elma oluyor. Burada ne belirtirseniz elemanlar arasına onu koyup bana döndürüyor. Ne olabilir? Direkt boşluk koyalım. Limon, boşluk, portakal, boşluk, elma olmuş oluyor. Burada siz neyi belirtirseniz listin elemanları arasına o paterni koyup string olarak bize döndürmüş oluyor. Split ve join böyle.